L G S matematikte sıfırdan yirmi nete çıkmanın kesin kurallarından bahsedeceğiz. Birinci maddede tabii ki de mevzumuz konuları çok iyi halletmek. Temelden sağlam bir şekilde işliyoruz. Burada da biliyorsun biz Kırmızı Tosuncuk'ta tüm detayları, taktikleri verdik. Sizlere hep bahsettiğim püf noktalarını da yazdım. O yüzden bu kitaba çok güveniyorum. Temel mevzusunda yüzde doksan dokuz işini halledecek. İkinci maddemiz şu. Ufaktan artık deneme çözümlerine başlamanı tavsiye ediyorum. Gelelim üçüncü madde. Gençler size çok kritik bir şey söyleyeceğim. L G S'de doğru yapanlar kazanmıyor. Zamanında doğru yapanlar kazanıyor. Süreyi doğru kullanmayı öğrenmen lazım. Geldim dörde. Analiz. L G S'yi size denemelerde doğru yaptığınız sorular kazandırmayacak. Başarılı olmanın anahtarı yanlış yaptığın sorulardır. Analiz işte bu kadar önemli. Çünkü o senin doğru yaptığın soru yine çıkarsa yine doğru yapacaksın. Ama yanlış yaptığın soru L G S'de çıkarsa ne yapacağız? Patates. Artık ara ara tekrarlar yapmayı unutma. Yazmayınca ne oluyor biliyor musun? Ya diyorsun ki ben çalışayım, ne çalışayım? Ha, kareköklüleri görüyoruz şu an. Hadi karekök çalışayım. E ne oldu üstü ifadeler? Tamam mı o? Bitti mi yüzde yüz? Matematik nankör bir derstir. Matematiğin üstüne gitmezsen, matematiğe ara verirsen o da sana ara verir. Bir ileri, iki geri. Gençler kritik zamanlardayız. Bak mevzu buralarda kopar. Ara tatil de geliyor. En kıymetli zamanlardır. Gerçekten kendine de inanarak Melih Hoca diyorsa vardır bir bildiği diyeceksin. Her şeye, herkese inat. Diyeceksin ki ben hallederim o iş. Ben de çılgınlar gibi çalışacağım. Yalnız çalışacaksın. Lafta değil. Seni o masanın başında göreceğiz. Anlaştık mı? Hadi hayalimiz için şimdi çalışmaya devam.